Kaptan Torrance, sorumlu kaptan. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kaçak iadesi.
O tehlikeli mi? Ne yapmış?
Cinayet, 15 sene önce.
Diğer yolcuları korkutmak istemiyorum.
Üzgünüm, başınıza kaldık kaptan.
Onları uçağa alın, iyi bir uçuş olsun. Bu fırtınanın üzerine doğru gidiyoruz. Dinle, kimse koltuklarından kalkmasın, istisna yok, tamam mı?
Herkesin emniyet kemerlerini bağlamasını istiyorum.
Mayday, mayday, mayday. Trailblazer 119, karanlıktayız. Yakında biri var mı?
Lanet olsun. Düşeceğiz. Düşeceğiz.
Kaza
Jolo Adası'nda bir yere düştüler.
sadece bir başlangıçtı.
Ayrılıkçı ve milis kuvvetleri hakim. Filipin ordusu bile artık oraya girmiyor. Zaman daralıyor. Her dakika önemli. Geçen her dakikada bir hayatı kurtarabilir ya da kaybedebiliriz.
Millet durun. Kim olduğunu bilmiyoruz. Geri dönün. Kim olduğunu bilmiyoruz.
İyi dinleyin. Bu acil durum. Ben Kaptan Brody Torrance.
Bu adamı sevdim.
Angel Has Fallen ve Greenland'in yapımcılarından.
Adın ve ülken. Maxwell Carver, İngiltere.
Adım ve ülkem. Peşlerinden gitmeliyim. Benim yolcularım, benim sorumluluğum. Yardımına ihtiyacım olacak.
Bu lazım olacak.
Eski asker falan mısın?
Öyle denebilir.
Neden seni içeri tıktılar?
Olanları kimse umursamıyor. Ama kefaret en olmadık yerlerde bulunabilir derler.
Ya birlikte hayatta kalacaklar
Bunu yaparsan bir daha aileni göremeyebilirsin.
Peki ya onların aileleri?
ya da yalnız ölecekler.
Bir kızım var. Eve dönmekte çok kararlıyım. Ellerindeki tüm güçle bize saldıracaklar. Bu adadan gidiyoruz.
Uçak 27 Ocak'ta sinemalarda.